Hepinize merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben APOTEKNOLOJİ. Bugün video çekiyorum, evlerimi izliyorum.
İçin minderlerle çevrelenmiş bir.
Minderlerle çevreledi. Lamba V S öncesi dedi ki en ciddi oynayışımı oynayacağım dedi. Bakalım ne kadar iyi oynuyormuş İlhan Babuş. Güzel oynadığını sanmıyorum ama. Ben de işte orta seviye oynayacağım. Hadi bakalım. Neyse. Şöyle İlhan Baba tabi bomba kullanıyor.
Cover me! Reloading! Cover me!
Abari İlhan Baba ne yapıyor? Sesleri kapatırsak ama sıkıntı çıkar kral. İlhan Babuş pusarak ciddi mi oynanır ya? Şöyle İlhan Babuş. Abari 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 abari. Yaptığım hatanın kötülüğüne bakar mısın ya? Ya İlhan Babuş mermilerimi alsana, illa ben de mi A K M çekeyim ya? Neyse üç S atmak lazım buna. Bak bomba kullanıyor. Vallahi bak. Oğlum. Lan babuş niye çıkıyorsun oraya? Çıkma artık. Vallahi ben bıktım ya.
Ay ne diyorsun sen ya? Yapma böyle şeyler oyun. Bak H S gitti ama ölmüyor işte. Nasıl ölmüyor ben de bilmiyorum. Bomba da kullanmak istemiyorum. Çok ciddi oynama dedi. Bomba kullanmam. Ben zaten bomba kullanan erkeği de sevmem. Bomba kullanmayı da sevmem. Lan babuş benim mermilerimi alsana bak, vallahi ikide bir kendimi patlatmak istemiyorum ya. Aa! O ölmüyor bu adam. Adam diyorum çocuk. Çocuk diyorum be. Be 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 be. Bak yine pustu ya. Çıkmayacaktı oradan. Bak oğlum mermimi alsana. Bana mermi kalmıyor. İkide bir kendimi patlatmak da istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben baş... Neyse beyler. Tamam. Artık sayı vermiyoruz. İlhan Babuş bomba kullanmaya devam. Uf, ne diyorsun sen? Gördünüz mü? Ben bir iki H S modunu açayım mı? Ben bir iki H S modunu açayım ya. Bunu açınca bana bir şeyler oluyor. Çok da bir şey olmuyor.
Songül'ü banyoya girdi. Ben sana çay demledim.
Bir dakika.
Ben banyoya girdim de. Siz ne yaparsınız?
Beni affet sevgilim. Sensin. Ya oğlum. Ne oluyor bana? Tamam.
Değil mi o da? Doğru söylüyorsun. Songül'le yatan bir açık açma gittiler. Ya o
Oğlum ya. Çık şuradan İlhan, niye bu kadar pusuyorsun? Aşırı kapalı oynuyor. Ben kapalı oynayınca da pusucu pusucu diyor.
Açıklanmamış.
Neyse beyler, artık sayı vermeyeceğim ben.
Daha açıklanmamış.
Görüyorsunuz mu pusuculuğu?
Sen ne yapıyorsun?
Lan baba çok pusuyorsun valla, çok kapalı oynuyorsun.
Benim de çolak
Pusmak değil bunun adı.
Bunlar
Tamam beyler. Ben açtım. Hay ne diyorsun sen?
Aleykümselam.
Ta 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 S S sesleri geliyor.
Aklımda değildim hani.
Lan babuş daha ne kadar kaçacaksın Allah aşkına. kırk bir mermi iki kill. Nasıl fikir?
Belki orada olmuşsun.
on üç mermi bir kill. Nasıl fikir?
İyi akşamlar.
otuz dört mermi bir kill. Nasıl fikir? İlhan mermim bitti, mermim.
Tamam ben ölmem gerekiyordu ama yani mermim kalmadı. Lan baba çıkma artık şuraya, yeter ya, ben bıktım. Niye çıkmıyorsun? Bak bak abi, kafasından buz işareti çıkıyor. Nasıl ölmüyor? Chat ne diyorsunuz? Güzel miydi? Bye.